Şimdi dedim ya, bu aletlerin başında herkes var ama kim var bu aletlerin başında orası tartışılır tabii. Bir de ne çabuk adapte oldum birader. Yani şimdi herkesin elinde bütün iletişim aracı bir de bu telefonun içine sığdı ve en son çıkan herkesin elinde. Bu çok önemli detay. Ben Japonya'ya gittim, bizdeki kadar ileri teknoloji görmedim desem ya... Abla cümle tamamlandığı zaman Allah aşkına. <laughs> Böyle seyirci olur mu ya? Ay anladım ne dediğini. Deme artık, çok komik. <laughs> Japonya'ya gittim, bizim gençlerin elindeki kadar son teknoloji görmedim yeminle. Tuğla gibi telefonlar, kapaklı falan. Senin geçen sene yani hediye ettiğin telefon, anladın? Ne geçen sene? Beş sene önce. Ama demek ki ihtiyacı yok. Bizde öyle değil. Evini satar alır son çıkanı. Abi dört çıkmış, beşi bekliyorum, altıyı verin. Kızılay dağıtsın diye, tablet dağıtsın diye yalvaran adam olur mu ya? Ay beni, ay beni, ay beni. Oğlum kucağında var ya, o anasını sikeyim, o bitti o. Yenisi çıktı. Simitçinin cebinde iki BlackBerry gördüm ben. Böyle tazeler diye satıyordu. Dedim lan ne işine yarayacak bu? Biri iş için dedi ya. Ya bir yandan simidini satıyor, bir yandan susamın Hong Kong borsasında durumuna bakıyor. Çoluk, çömbelek, herkesin elinde en son çıkan. Oh, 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 oh. Ne güzel bir şey değil mi? Bu aletler yokken ne yapıyorduk diyorlar bir de, sanki matah bir şey yapıyormuş gibi. Bu aletler yokken ne yapıyorduk ya? Şu anda ne yapıyorsun? Bak Bahattin dayımı büyütüyorum. Bak büyüt. Öyle abi, sende olması lazım. Şimdi yanında arkadaşım bununla oynarken böyle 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 yaparken sen böyle tuşlu kalınca yetim gibi oluyorsun. O ne güzel, bu ne amına koyayım? Onu istiyorum. Be arkadaş sen daha on sene önce şöyle telefon çevirmiyor muydun ya? Hedet, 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 hedet. Hedet, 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 hedet. Het, hedet, het, hedet, hedet. Genç delikanlı hatırlamaz, hatırlıyor musun? Ya bu tarih değil ki, çok yakın örnek ya. O kadranı hatırlıyor musun? Tövbeler olsun. Sıfır yarım saatte geri gelirdi ya. Ulan itfaiyeyi arayana kadar yanarsın. Hadi, hadi. Gitti. Bugün kaç, kaç rakam çevirmemiz gerekiyor birini aramak için? Asgari. Dört, yedi, on bir. Ya on bir hane yarımsa kimi aradığını unutursun ya. Hadi, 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 hadi. Ne oluyor ya? Bak daha karşıya geçmedim, dikkat et. iki yüz on altı çeviremedim daha.
Ama işte bir hatırlayın, meselenin bir heybeti vardı, heybeti. Telefon, size telefon var dendiği zaman bir işin bir azameti var. Size telefon var. E belli ki var. Ahize bir buçuk kilo. Konu önemli hale geliyordu, anladın mı? Size telefon var, verin bakayım. Alo? Yani alo? Şimdi hiçbir hürmeti yok. Göt cebinde duran bir aygıt. Bazen böyle yanılıp yaslanıyorsun, götünde birini arıyorsun. Olmuyor mu yani? Seni götümle aramışım, pardon. Vallahi. Yo yo ben değil, ben değil. Ben değil. Hadi, hadi o da öpüyor, hadi. O da. İtibar yok. Bunun azameti var mı ya? Hayatımıza giren harekete bak ya. İşler yumuşuyor, farkında mısın? Ya şimdi bazı hareketler giriyor hayatına. on beş sene evvel biri birine böyle böyle yapsa manyak derdi. Bunu da nasıl bulduysa o firma, bu hareket nereden alınmadır biliyorsun? Hani böyle iplikle kıl alınır ya böyle. Ah Steve Jobs, sen yok musun? Gez burada berberlerde kap. Fikri kap hemen. Hadi. Abi bu ya bu, bayılıyorum buna. Ne kadar yumuşak değil mi? Hareketler giriyor yeni yeni hayatımıza. Belki iki yüz elli sene sonra ne hareketler yapacağız biz? Atıyorum iki yüz elli sene önce de şöyle bir hareket yoktu. Ara beni hünkârım. Böyle bir hareket var mıydı? Yok. Şimdi bu var. Bazı hareketler kayboluyor. Mesela arabada birbirinde böyle atışırsın ya. Ne bakıyorsun lan? Ne oldu? Sen geçtin ben geçmedim. I- Işıkta durursun. Şöyle bir hareket vardı eskiden. Açsana lan camı. Açsana lan. Ne oldu bu hareket? Kayboldu gitti. Teknolojiyle hareketler kayboluyor. Sen şimdi nostaljik bir duyguyla yapıyorsun ama arabada o sistem yok. Açsana lan.
Yok bende o yok o.
Aç ulan camı.
Yok. Basmalı benim.
Kavga çıkar ekstradan.